Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Spicer. Evet arkadaşlar. Oyun oynuyoruz Spicer. Hepimiz isteyeceğiz. Dost haliyle de bize gelmediği için. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. Birim. Fatma 2, Salih 3, Emre de 4.
Yes. Hadi ben oynayayım.
Tamam. Oynamıyorsan o zaman ben başladım bile.
Hatta oynayacağım abi.
Tamam o zaman sen de alırsın. Ya ben bunu 1000 yapar da bıraktım ha.
Emin misin?
Hadi bakalım. Hop nerede? En fazla 10.000 yapmıştım.
Arkadaşlar.
10.000. Hatta annem şahit.
Şahit.
Sorabiliriz.
Annenin değil mi?
Evet. Hatta annem bak 200-300 olduğunda annemin başı dönüyor.
Ya.
Hızlı
Arkadaşlar şu an video çekiyor. Emre neden konuşmuyor hep annemler yapıyor?
<laughs> Evet arkadaşlar. Şu anda güzel, rahat, hoş. Güzel. Oha, galiba bir aramızdan bir Covid. Ay, yalan ama ya, yalan ya.
Ne diyorsun abi ya?
Ya ama olmaz. Hile değil mi?
Hile.
Hile değil.
Emin misin sen? Anaz.
Hile.
Ben de oynayabilir miyim bir kere?
Tamam sen ikincisin, tamam mı? Sen ikincisin. En baştan oynayayım, ondan sonra son.
Ama
Ama ben zıpladım, zıplamamış gibi gösterdi.
tamam. Bende de var biraz.
Tamam yine ben oynayayım.
Hadi ya.
Normal.
Sağ sol falan yap.
Bak bir de benim elim kanıyor.
Salih abi örümcek adamın şeyde nasıldı?
Kanada gece, Kanada sabah. Hatta şuraya şöyle yapıştırdım.
Böyle örümcek adamda şöyle
Artık. Oo, şşt. Fatma bana abone oldun mu?
şekil yavaş gidiyor.
Ne? Olacağım. Daha girmedim.
Beni 14 kişi izliyor.
Gireceğim.
Arabada
Bok.
Girip artık.
yapabilir misin?
Gizli Emir ha. G büyük E büyük.
Gizli Emir. Tamam.
Arkadaşlar şu an oynuyor.
Ben oynuyorum. Bence Fatma sen hemen 100 yapınca öleceksin.
Kim ben mi?
Heh. Biliyor musun bu oyunu?
Evet.
Yeni konuk Fatma Naz bu.
Evet.
<laughs> Ama iyi, Allah'tan Yiğit'e kanalın olmadığını söyledim.
İnşallah görmez. Allah'tan görmez onu inşallah.
Vay eskiden biz Yiğit'le çok güzel videolar çekiyorduk.
Ne? Var mı hala? Sildin mi hepsini?
Hayır silmedik. 300 kişi izlemişti bir keresinde.
Oha.
Ama ne oldu? Hesabım çalındı. Hatta kapattık biz kendimiz şimdi yalan olmasın.
Arkadaşlar eski hesabını buna kapatmış bu oyunda. Değil mi Emir?
Ha.
Evet, izlerim ve söylüyorum. Neden kapattınız?
Ben bir de kapatmadım arkadaşlar. Bir gün tabletim bozuldu ve tabletim bozulduktan sonra yapmak için hatta öyle bir
Ben biliyorum hatta onu. Sen söylemiştin bana.
ben dedim ki ben yeniden getireceğim.
Arkadaşlar şu an çok güzel yeniyor. Hadi be, hadi be.
Ha tövbe tövbe ya.
Tövbe tövbe.
Ne oldu?
Şimdi ben bir bin yapayım da size bir kazıklayayım.
Bize yaparsın.
Hızlı.
Hadi bakayım göreceğiz de.
Hadi bakalım. Göreceğiz. Kaç yaptın?
300, 300 filan.
200. Nerede?
Bak 300.
200.
Ya 300 olacak Allah Allah. Hadi bakayım.
Aldı. Şimdi sen o zaman 200'de.
Şu an var ya, annem bakmamış. Annem bakmıyordu.
İnşallah internetten videoya bakar.
Bakıyor ki bazen.
Bakıyor mu? İnşallah buna da bakar.
Ya ben
Bakar.
bence bu da TikTok gibi silinecek ya. Salih sakın videoda böyle emeğin götü kalkmış değil mi? Yemin ederim hayır döverim seni. Tamam mı? Sana YouTube kanalı açtırmayacağım. Açarsan ben ne oynayacaksın? Tamam?
Hadi be. O ne?
Ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim.
Öleceksin ki.
Evet ölüyorum ama binde ölüyorum. Ölürsem de.
Ne?
Binde. Bu bin oldu.
İnşallah.
Araba yapma ya.
600 olmuş yani.
Bayağı bir karakter attın mı sen?
%70'i bende var.
Gerçekten mi?
Evet. Sadece bazen anahtarını bakabilirsin öldükten sonra.
Bakabilir miyim karakterlere? İstediğim karakter varsa onunla oynayacağım.
Tamam. Ben ninja da var hatta 20 binlik.
Ninja istemiyorum. Başka bir karakter. Kız olan yani.
Ha.
Bir tane daha video yapabilir miyim? Çok güzel bir
Kaç oldu? 700.
800 olacak.
Seviye yaparsın.
Oha bin oldu ya. Yanma bence şu an.
Yanmayacağım, yanmak istemiyorum.
Hadi rekor kırıyorsun.
Ben ne rekoru 100 bin, ay 10 bin yaptım de diyorum, 10 bin.
Rekor. Bunu bilmiyor.
Hadi be.
Ha, anladın? Oh.
700'e 900'e yaklaştı.
Bin bana var ya çok kolay geliyor.
Arkadaşlar 9'da eminler yapamayacaklar. Görürsünüz.
Allah'ım uçacaktım.
Emin misin?
Ne?
İnşallah yapar. İnşallah
Yapacağım.
Yapamayacaklar görürsünüz
yapamayacak dedi.
Tamam lan göreceğiz.
zaten.
Aa 1000 yaptım ki şu anda. 1000 yaptım ki. Her türlü 1000 yaptım. 3 tane daha alırsam 1000 olacak.
Her türlü. Her türlü.
Yok. Yok.
Hadi şimdi gidip 1000 yaptım. 1000 yaptım al. 1000 yaptım. 1000 yaptım Salih.
Ne yapamadı?
Tam 2000 yaptım.
Tamam lan. Allah öldüğümü gördüm. Ölecektim az kalsın.
Yukarıdakiler ne işe yarıyor?
Neyle?
Toplamamız gerekiyor mu 5 tane?
Evet 5 tane toplarsak yeni kademe açacağız. Şu anda çok zor, biraz kolay ama çok kolay değil yani. Gözüktüğü gibi değil arkadaşlar bu oyun.
Bu sefer zorlanacak arkadaşlar.
Aa!
Yandı.
Ama bin yaptım. Hadi bakayım.
Evet, yaptı.
Kimde sıra?
Ben de.
Fatma bir dakika.
Salih olsam olur mu? Ben en son yapacağım.
Neden? Ya yap işte ya.
Hayır, Salih yapsın. Salih yapsın.
Kadınlar önemli, kızlar önemli, kızlar hadi.
Salih yapsın.
Bak bin yaptım ha.
Salih yapsın.
Hani yapamazsın lan bin?
Salih yapsın.
Tamam. Nereye açtın? Birinci.
3 anahtar.
Üç anahtar.
Salih yapsın.
Sen yapıyorsun Fatma.
Salih yapıyor.
Bak videoda konuktasın. Kız seçmiştik zaten kız. Bakalım. Ay sana bin yap.
Ben bunu seçmeyecektim ki.
Ya bir şey olmaz ki. Ama zaten sen karaktere göre mi oynuyorsun?
Evet.
Karakter kaç tane var?
%70 var. 3 tane daha var.
Yeneceğim şimdi bak.
Tamam 1000 yap.
Görürsün.
Bak 1000 yap 5000.
Bin yapmadan ya kaybedeceğim.
Bak 1000 yap tamam mı? Tam video gelecek. O da 1 saatliğine ay. 3 saatliğine. Aa o zaman 3 saat Fatmanaz Kral diye video gelecek.
Kaybettim oğlum.
Öyle değil.
Hayır.
Senin istediğin şey olacak. Al bu sesi al. Beleş para topluyorsun.
Biliyorum. Sebepler.
Salaksın bence.
Arkadaşlar bunlar hep birbirine laf yapıyorlar.
Ama sana göre. Evet. Emin dediği doğru.
Oynamayacağım, ben oynamayacağım.
<laughs> Oynama.
Salih oynasın filan.
Oynama.
<laughs> Sıra bir dakika.
Ben de.
Tamam sana ninja alayım mı ninja?
Gel Salih'te.
Ay ben de seçeceğim ben. Ben de.
Tamam bir dakika. Tamam bir dakika. Ya ne demek reklam?
Buralarında siyahlı var mı? Yok değil mi kimse?
Var değil mi?
Çok anlamlı bir video.
Var mı? Hayır, eyeliner. Var var. Eyeliner var.
Allah Allah. Ulan reklam çıktı arkadaşlar. Böyle şey mi oluyor ya?
Reklam çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Kulağımın dibinde neden çıkıyor çıkıyor diyor.
İnadına yapıyor.
Çıktı deseydin hemen
Aa, anahtar kazanmışım, gördün mü?
Tamam bir dakika. Sen kazanmadın.
Ben.
Ya Allah'ım yarabbim ne videosuymuş. Ulan interneti kapatacağım şimdi göreceksiniz hepimiz. Kapat ya.
Salih hayatın en güzel otobüs.
Hadi gidelim şimdi.
Ben yapacağım değil mi Salih?
Salih sıra sende. Ama dur sen şey açayım.
Hadi Salih.
Al.
Oha.
Ya bak ben hangi karakterle yarışacağım biliyor musun? Yarışacaktım.
Bunları nasıl aldın sen? Mal.
Bak bununla yarışacaktım. Bununla yarışacaktım.
Ben şunu yapacağım.
Evet. Seçe bas.
Ya çık.
Seçildi.
Selamun aleyküm, ne oldu?
Ya sen bunları nasıl aldın ben?
Söyleme.
Hadi be.
Facebook'tan bağlandım.
Nasıl? Facebook'a bağlan yazıyor. Facebook'a bağlandı.
Tamam Emir ben
Aldım.
Ama hepsini almadım.
tabletimdir.
Sadece onu aldım sadece Facebook'tan.
Biliyorum ben bu oyunu benim tabletimde yüklüydü ama kaldırmayı
Bak görürsünüz, hepsini bitireceğim bu bölümü.
Görürsün.
Hadi bakalım bin yap, senin 3 saat kralsın.
Hayır.
Hayır.
Evet.
3 saat kralsın, 3 saat sonra kral.
Bak hızlansam bak ne güzel oynayacağım. Ha tamam. Hayır ya, dokunamadım.
Bu şimdiden öleceğim şimdi ha.
Daha 80 bile 90 90 60 70.
Olacak mı? <laughs>
Ya ben oynayacağım ya.
Evet sıra sende.
Sıra sende.
72 falan senin geçti ama.
Sen dur bir.
Emre başladı. Ölmedi arkadaşlar.
Ben de yapayım. Sana 5 saatlik şarkı.
Aynen. Ama bin yapman gerekiyor.
Annem sesleniyor.
Arkadaşlar.
Sen bak beni de izle.
Ben gittim.
Nerede benim kardeşim nerede?
Sen İsmet RG'yi izliyor musun?
Arkadaşlar İsmet R'yi izliyoruz. Ben izliyorum. Hayır izlemiyorum.
Ben onu eskiden çok izliyordum ya. O günleri hatırladım. Öyle lan. Sence baba ölür mü ya?
Bak şimdi bir tane de yapak. Kırmızı.
200 yaptım.
Oldu mu?
Hayır.
Kaç yaptın? Ya. Kaç yapmışsın?
Keşke bizden
250 yapmış. İyi iyi. Ben birinciyim, benim ikinci.
Sonra ne yaptın?
Sadece 3.
Araba oldu.
Evet arkadaşlar.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar 2 dakika şey oldu hemen. Ses geldiği için özür dileriz. Dedem geldi az önce, bir şey olmaz. Lan Salih! Evet gel kanka.
Gel.
Arkadaşlar çok özür dileriz bunun için. Fatma özür diliyor değil mi?
Evet.
Evet dedi kendisi.
Hadi burada yapalım. Çok hızlı.
Sakın hiç kimse sallayacağım ben. Hayır Emre, ne olur yemin ederim kimse korkma.
Midem bulanıyor arkadaşlar.
Emre yapmayın.
Ya video çekiyorum.
Emre yapmayın. Sıra bende.
Ya siz gidin.
Sıra gelene kadar evet.
Biz video çekeceğiz.
Evet. Kaç yapsam? 44.
Daha başladı. Daha yeni bak gözüm şey kendi bak tek parmakla oynayabilirim ben bunu.
Sallama.
Siz şu anda geçtiniz. Ne yapayım? <laughs>
Ay. Dursana. Dur.
Şu an tek elle yapıyorum. 60. 100, 101, 102, 103, 104, 105.
Sakın sallama sallama diye. Midem bulanıyor.
Aa sen midem bulanıyor. Bir sus ya. Bir sus sus.
<laughs> Ver sıra bende.
Tamam dur.
Dur ben bir karakter seçeceğim.
Seç anasını karakterini.
Ay.
Oo,
Diğer işleri yok mu? Yok mu bu?
yok 30.000 yapmamız gerekiyor.
Yok mu bu sende ya? Allah kahretsin.
Yapardım ki ben bunu. Söyleseydin ya bunu.
Hangisini seçeyim?
Alayım o zaman ben bunu bugün kasayım. 3000 yapayım alayım bunu.
Neyse bunu yapacağım.
Dur onun kıyafeti var bende.
Biliyorum.
Aa bu onun ya. 7 oha 2000 tane şey istiyor.
Tamam çarpı. Başla. Bu sefer yapacağım.
Aa.
İnşallah yanmam. Emir.
Heh.
Bak kaç yaptım.
Sallayacağım ya bak ha.
Aa, Emir sallama.
Yeneme yeneme. Beni yeneme.
Emir sallama.
Yenemeyeceksin.
Emir sallama, telefon düşecek.
Tamam o zaman sallamıyorum.
Bu telefon düşerse annen de beni düşürür, tamam mı?
<laughs> Headshot.
Bir daha benim yüzüme bakmaz.
Evet. Bir. Yok sanki benim yüzüme bakmaz. Niye çekiyordu?
Aa.
Yeneceksin, yenileceksin. Kapat gözünü, kapat gözünü, kapat gözünü, kapat gözünü, kapat gözünü.
Ya Emir ben sana öyle yapmadım ama.
Ya yendin sen beni. Aa 120.
90.
Ben 120 yapmıştım.
Ha, onu almam gerek.
Al onu. Aferin.
Yanıyordum az kalsın.
Neyse ben seni sallayayım sana onu artık.
Emir hayır ne olur.
Hayır sallayacağım sallayacağım.
Sakın hayır sallama.
Lan bir şey olmayacak ya.
Yapamıyorum.
Yapacaksın.
Emir hayır.
Bak bağırma.
Yapma. Sen de beni salla.
Hadi bakayım yap.
Emir.
Yap ne?
Emir ne olur. Emir ne olur dedim. Emir. Emir.
Aa ne oldu?
Tamam olsun. Ah. Ah.
Aa seni anne.
Ya bir şey olmaz. 180 yaptım. 181.
Aa. Ya Allah kahretsin ya. İn şuraya.
Hadi bir kere daha oyna. Bir kere daha oyna. Çık. Bir kere daha oyna.
Ya sallama.
Ya sallamayacağım ya, ne kızıyorsun ya? Değil mi bile?
Sallama dedim ya, sallama sallama.
Bak delirtme beni ha.
Tamam sallama. Ne olur abi.
Son bir kere daha oyna, ondan sonra videomu sileceğim.
Emin arabam nasıl?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen?
Ben lan Salih.
Sussana be.
Salih videoda küfür etmek yok yok. Allah Allah.
Rezil oldum. <laughs> Direkt yandım.
Ben bir 4000 yapayım arkadaşlar buna. Ondan sonra video kapansın.
Abi Salih yaptı.
Hı.
Bence bir daha oynasın.
Dur bir kere 100 yaparsan.
Bilmiyorsan şarkı.
Fatma Naz 100 yaparsan.
Arkadaşlar bu
Emir otur be otur. Ben
Fatma Naz bir kere de oyna. 100 yap. Senin istediğin karakteri açabilirsin hani var ya.
tamam.
Ne oldu Salih, ne yaptın sen?
otur ben de oturacağım ortaya.
Yapacağım istediğim karakteri açacağım. Evet arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar iyice olmalı.
Allah'ım çökecek şimdi Salih bindi. Çökecek birazdan.
Tam kötü ya.
Aa, çöküyor.
100 yap. Ondan sonra istediğin karakter.
Tamam. 35'teyim şu an. 36. Ya alamadım onu ya. Keşke alsaydım.
Hiç yok mu ya?
Ne?
Annem beni sinirlendirdi ha.
Koşu oyunu.
Ya hayır, ben yapıyorum da senin ne yaptığını zannediyor.
Koşu oyunu. Koşu oyunu.
Allah ben.
O yüzden.
Koşu oyunu. Koşu oyunu. Kim benimle bir dakika dışarı gelecek?
Hiç kimse.
Ha internet mi?
Ha.
Tamam. Fatma mı diyorsun?
Kendisi gitsin.
Ne?
Emre'ye git bak, Emre orada boşta.
Ya internet çekmiyor.
Ya al işte. 121.
120 mi?
Yine 125. Kaç yapacağım?
Tamam. 100 yaparsan zaten bitiyor.
Ya gel bir dakika çıkalım gidelim ya.
Yaptım zaten. Ya hayır.
Video kapanışını yaparız.
Video kapanışı yapalım ondan sonra.
Halil Atatürk var ya, onun Halil abimin arabası var ya aşağıya.
Heh.
Oraya gideceğiz tek oraya.
Yaparım.
Evet.
Öf ya Salih.
Hadi bir kere daha oyna bakayım.
Hadi Emine biz de gidelim o zamana kadar.
Ha. Bak sen 3 4 tane daha oyna.
Tamam.
Hadi oyna bak. Videonun kapısında like iste, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Like ve abone olsunlar.
Tamam. Sonra da Emre söylesin.
Ondan sonra sen
Tamam.
Ne oldu ki?
Arkadaşlar video <laughs> ben şu anda değil. Şu an değil. Birazdan video bitecek. Arkadaşlar. Emir şimdi 5 dakikalığına gitti.
Şarkıyı bilmiyorum kafamı atıyor. Çok mantıklı.
Evet. Emre sus ya. Videodayız bak.
Tamam. Şarkıyı bilmiyorum.
Sus, videodayız.
Vallahi.
Evet, görmüyor musun? Mol bu arkadaşlar.
Ben kral koltuğunda oturuyorum.
<laughs> Otur kral koltuğunda. Bu sanki kral koltuğu Emre ya. Boş boş sözler etme.
Bir şey değil mi? Bu kral koltuğu değil.
Boş boş sözler etme bak var küfür etmeyeyim sana.
Kral.
<clears throat> Evet arkadaşlar, yanmayacağım. O karakteri almak için. Yanıyorum. Korkuyorum artık. Dibimden geçti. Sen bir şey söylesene Emre.
Ne diyeyim ya? Küfür mü edeyim?
Ne de? Bir şey de sohbet et.
Küfür mü edeyim onunla?
<laughs> Emre videodayız.
Yok ben dedim.
Ben sana videodan sonra güzel bir küfür edeceğim ama.
Küfürüm var içinde. <laughs>
Nasıl Allah aşkına ya Emre ya. Güldürme beni boş boşuna.
Ben hani küfür demiyorum.
Nurcan teyzemin telefonu Allah senin belanı versin Emre. Tamam ya, bir kere daha oynayacağım ama. Emre 4-5 kere oyna dedi. Bir tane oynuyoruz.
Bir de hayallerim
Hayallerim bir deliye kapan sen yine. Dalmışım o eski günlere. Anlam günlere içim acıdı yine. Allah kahretsin yine.
Her söyleyebilirsin.
Sen nesin?
Bilmediğin şarkıyı
Ben ne yaptım? <laughs> Ne yaptım ben? Bir şey yaptım ama ne yaptım? Burada da bir tane kuş yuvası var. Allah kahretsin, yanacağım şimdi. Neye geçtim? Salak. Yemin ederim sen bildiğin salaksın. Acaba Emre bu video dediğinde ben gittiğimde bunları mı konuşuyoruz diyecek. Emre yapma, salak mısın sen? Emir?
Emir. Ne oldu? Arkadaşlar Emir sus diyor 2 dakika ama bilmiyorum ne dediğini. Yine mal mal konuşuyor. Yine mal mal hareketleri. Ben eski günlere. Ben kimle gezdim? Kimle gezdim ben Emre? Allah kahretsin.
Ben ne diyorum?
Ben sana aşık mıyım? Evet. Manyak ben. Yanacağım. Birazdan senin yüzünden ben senin. 2 dakika Emre'yi dövdüm geldim arkadaşlar.
Öyle mi? Ben de senin saçını çekeyim.
Aa, çekme, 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 çekme.
Tamam.
Arkadaşlar bu salak.
Arkadaşlar ben de onun saçını koyup geldim.
Aa, sevdiğim karakteri alacağım. Nerede? Kaç liraydı o? Kaç ne? Benim kaç liram var?
Aa, alabilirsin.
Alabilirim. Ama Emre bir şey der mi? O gelsin ondan sonra alayım. Bir şey derse, kızarsa benden bir daha küser, bir daha da barışmaz valla.
Sen iyi misin? Tövbe.
Ne diyorsun ya? Emir bu video duysun ama seni gebertecek.
Vallahi doğru. Arkadaşlar tabii ki de şaka.
Duysun.
Yoksa ölürüz arkadaşlar.
Sen hep bana öyle şaka yapıyorsun Emre.
He. PUBG'de ölür gibi ölürüz. <laughs>
Emre.
Abi öyle
<laughs> Salak kendi kendine bağırıyor. Emir hadi gel. Kendi kendime konuşuyorum şu an. Emir diyor ki yanımda.
Tövbe ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi 80, 86 oldum. 92. Yavaş yavaş. Videodayım küfür ediyor hala.
Yo, sevim dedim.
Kimi sevsin? Neyse. Tövbe tövbe yarabbim ya.
Ya sen niye sayayım?
<laughs> Tövbe tövbe.
Aa, kutuya.
Salak. Ben cehenneme mi gideyim?
He. Yan yana yanacak.
Sen de cehenneme git.
<laughs> Biz yanmayalım ya.
Sen yanıyorsun. Ne diyor bu salak ya? Küfür ediyoruz yine ya. Benim ağzım küfürle dolu arkadaşlar.
Senin mi?
Evet. Yok nenemin. Ninem geldi küfür etti kaçtı. Ninem geldi küfür etti kaçtı diyor Emre. Tamam mı?
Kırdı.
Ha, kırdık. Ya boş boş konuşma Allah aşkına ya.
Hala video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Aa hakikaten.
Ne yapıyorum arkadaşım ya?
Neyse arkadaşlar.
Benim o şeyimi alabilir miyim? İstediğim şeyi alabilir miyim? Geçtim ben şeyi.
Alsaydın ya salak.
Ben sen karakterimi almadım.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Alabilir miyim? Alayım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoları like atmayı,
Abone olmayı,
Abone olmayı,
bildirimleri açmayı
unutmayın arkadaşlar.
hepinizi seviyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
I love you.